Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saçlarımın bu önündeki kahkülleri tıraş makinesiyle nasıl kesiyorum onu göstereceğim. Birazcık heyecanlı bir durum bu. <laughs> Tabii doğal olarak. Bu arada şöyle bir bilgi edindim. Aylarda saç kesme ve saç kesilmeme <laughs> günleri varmış. Bunlar işte hicri, miladi takvimlere göre belirleniyormuş. Öyle bir şeyi de paylaşabilirim. Bunlar tabii yıllara göre, aylara göre değişiklik gösteriyor. Bu saç kesilen günlerde eğer saçınızı keserseniz saçlarınız gürleşiyormuş. Saçlarınız uzaması daha hızlı oluyormuş. Bunlara inananlar olabilir. Ben inanıyorum şahsen. İnanmayanlar da olabilir tabii doğal olarak. Ama belki bir işe yarar diye sizinle paylaşmak istedim. Benim şu saçlarımın önleri gördüğünüz gibi kahkül ama ben bunları birazcık daha kısa seviyorum. Yani şöyle falan kullanıyorum normal şartlarda. Bayağı uzadılar artık, biraz gözümün içine falan girmeye başladı. Bu beni rahatsız ediyor. Şurada fazlalık kahküllerim de var. Bunları daha sonrasında kesmemeye karar verdim. Ama daha önce kestiğim için bunlar bir tık daha boyları uzun. Bunları almayacağım. Sadece şu kısa olanları alacağım şimdi. Başlayalım o halde. Şöyle. Eğer daha ince bir tarağınız varsa onunla da ayırabilirsiniz saçlarınızın önünü. Tabi böyle hani kısa değil uzun da olabilir. Saçlarınızın şu kısmını öne doğru tarayın. Sizinkiler uzun olabilir. Onları istediğiniz yerden şöyle V şeklinde alacağız. Bu arada saçlarımın önlerini önceden düzleştirdim. Düzleştirdim ki ona göre kesebileyim. Eğer düzleştirmeseydim kestiğimde daha kısa olabilirdi. Şunları şöyle birazcık toplayalım. Şöyle ayırdım saçımı. Şuradan size şu şekilde göstereyim. Tam böyle bir V şeklinde oldu. Gördünüz. Şimdi ben bu saçımı ne kadar kısa kesmek istiyorum? Ben normalde çok hani önlerimi kısa kullanıyorum. Siz tabii isteğinize göre hani direkt kaşınızın hizasında da kesebilirsiniz. Buradaki amaç saçınızı böyle çekmemek. Eğer çekerseniz kestiğinizde saçınız yukarıya kalkar ve daha kısa olur. Şunu da <laughs> söyleyeyim size. Kaş hizanızda kesmek istiyorsanız kaşlarınıza dikkat edin. Kaşlarınıza kesebilirsiniz. Yani kaşınıza değdirmemeniz gerekiyor cihazı. Çünkü ben bir keresinde kaşlarımı da yanlışlıkla almıştım. <laughs> Ama tabii ben şu anda kısa keseceğim için Kaşlarımın üzerinde tutacağım cihazı. Babanızın, abinizin, kardeşinizin, yani evde herhangi birisinin ya da arkadaşınızın böyle bir tıraş makinesi vardır diye düşünüyorum. <laughs> Bununla direkt çok kolay böyle şöyle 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 yapa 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 keseceğiz bunu. Başlıyoruz o zaman hazırsak.
Böyle hem video çekip hem kesmek biraz zor oluyor ama.
Şu tepeden şöyle bastırıp yapabilirsiniz ama dediğim gibi bunu yaptığınızda bakın saçınız aşağıya iniyor. Siz burada keserseniz bunu bıraktığınızda saçınız bir tık daha yukarı çıkacaktır. Ona dikkat edin. Evet, gördüğünüz gibi şurayı kestim yarısını. Şimdi diğer yarısını keseceğim. Şöyle bir şeyler oluyor. Burada önemli olan düzgün ayırmak ve hizada tutabilmek cihazı. Bir de saçlarınızı nasıl tarıyorsanız, yani şimdi ben bunu alıp buraya koyarsam burası yamuk gözükür. O yüzden ona da dikkat edin. Evet, ayna karşısında yaptım. Burada da aynam var ama ayna şu an benim tam yüz hizamda değil, aşağıda duruyor. Bu yüzden aşağıya baktığımda tam yapamıyor olabiliyorum. Yani size tavsiyem daha böyle direkt karşıya baktığınız, dümdüz baktığınız bir aynada yapmanız. Çünkü dümdüz yaparken bu şekilde daha güzel bir hiza alabilirsiniz. Şimdi ben burayı kestim. Şu şekilde göstereyim. Benim için bu güzel. Fakat bunu kırpmamı şuracıktan ayırıp şu üst katmanını alacağım. Alttakileri boyunu bir tık daha keseceğim. Çünkü böyle bıraktığımda şurada böyle aşağıda daha şeyler olabiliyor. Onu o yüzden ayırıp yukarıya alıp alttakileri bir tık daha kısaltmam gerekiyor. Şimdi onu yapacağım. Uçlarından çok hafif alıyorum. Ve şimdi şu üstteki saçlarımı da bunun üstüne indireceğim. Daha düz bir görünüm elde ediyorum böylelikle. Tabii yine bir tık rötuş yapacağım.
Şuralardan yaptıktan sonra daha hani incelsin uçları, bu şekilde dümdüz keskin bir hat istemiyorum derseniz, böyle ince ince istiyorsanız saçlarınızın önünü, onda daha çok makas kullanmanızı öneriyorum. Hatta buralardan böyle ara makas gibi attırabilirsiniz. Ve işte bu şekilde kestim saçımın önlerine. Saçımızı açalım. Yani kuaförlerde şu kesim için bile ne kadar para alıyorlar. Kolaylıkla bence evde yapabilirsiniz. Elbette bazı yerlerde yamukluklar yapılabiliyor. Bunları saçınızı düzleştirdikçe evde tekrar böyle hani görünen uçlarından alabilirsiniz. Ama bence çok kolay, 5 dakikada, yani 5 dakika bile sürmüyor şunu yapmak da. Tabii düzeltmesi birazcık da takıntılıysanız biraz uğraştırabilir sizi. Ama ben o kadar fazla takılmıyorum. Çok düz olmuyor hiçbir zaman. Yani bunu kuaförde de yaptırsanız o gün saçınızı değiştirdikten sonra ya da hani saçınız bozulduktan sonra elbet yine girintiler çıkıntılar olabiliyor. Ama sonuç olarak böyle bir kahkülüm oldu. Umarım sevmişsinizdir. Hala kendime bakıyorum. Bence gayet iyi ya. Yine dediğim gibi arada sırada düzenlenebilir. Böyle. Bu arada şey de olabiliyor. Hani yüzünüz tam asimetrik değil. Mesela benim bu kaşım daha yukarıda, bu kaşım daha aşağıda. Hani düz değilmiş gibi gözüküyor ama aslında düz falan. Hani <laughs> ya da kendimi kandırıyor da olabilirim. Neyse. Bence güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yapayım. Beğendim. Ben çok beğendim. Yani en azından şu gözüme girmesindense kurtuldum. Ama bayağı bir kıl saç dökülüyor tabii bu kesme işleminde. O yüzden bunu en iyi, en ideal banyoda yapabilirsiniz. Hatta lavabo karşısında ayna varsa direkt lavabonun içine pıt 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 böyle eğilerek oraya aktırabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum <laughs> çünkü. Şu an size video anlatayım diye burada bir <laughs> bez serdim masanın üstüne. Oraya düşürdüm. Bu şekilde işte. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bunlar da saçlarım. Güzel saçlarım. Bu saç kesimi bana güzel ve sağlıklı, bol gür, bol uzun saçlar getirir. Tekrardan saçlarımız çok güzel ve sağlıklı uzar. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sormak istedikleri sorularınızı yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Hoşça kalın.